Yaşamışım.
İyi şeyler, kötü şeyler, çok kötü. Kim ama?
Avukatları topla buraya gelsinler.
Hepsi mi efendim?
Ulan hepsi diyor hep.
Gonul sefasinde isler is karışıyor.
Gönül, karşısındaki adamın cesaretine, dik duruşuna ve onu korumasına hayran kaldı. Ama aşık olduğu bu yeni adamın aslında Kamil olmadığını bilmiyor. 19. bölüm fragmanı gelmeden şu acı gerçeği konuşalım. Bu aşk, İskender'in en büyük zaafı ve en yumuşak karnı olacak. Gönül ona her Kamil diye seslendiğinde, İskender'in vicdanı biraz daha kanayacak. Tahminimce yeni bölümde Gönül, İskender'e duygularını daha açık bir şekilde ifade edecek, belki de bir itirafta bulunacak. Ancak İskender, ben sevdiğin adam değilim diyememenin ağırlığı altında ezilecek. Gözlerindeki o aşkı gördükçe, hem Gönül'ü kaybetmekten korkacak, hem de ona yalan söylemenin suçluluğuyla boğuşacak. Bu imkansız aşk hikayesi, büyük bir trajediye gebe. İskender, Gönül'ü şerefin kötülüklerinden korumak için, kendi kurallarını bile çiğneyip çok daha sert ve acımasız birine dönüşmek zorunda kalacak.